Yo, gyal, you got the boom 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 boom. Come take the boom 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 boom. Me a killer with the boom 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 boom.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere futbol yaşamında kaldığımız yerden devam edeceğiz. 4. bölüm. Bu videoda size futbolcunun yüzünü değiştirmeyi göstereceğim ama bu videonun sonunda olsun. Videonun sonunda göstereyim. İlk bir iki maç yapalım. 3 maç yaptığımda çok uzun renderladı. Çok uzun video attım. Bayağı bekledim. Onun için bu videoda iki maç yapacağız. Amerika Birleşik Devletleri ile maçımız var. Ona bir geçelim. Türkiye'yi destekliyoruz. Önceki bölümde coşturmuştuk bayağı bir. Bu bölümde coşturmayı düşünüyorum. Milli takımımızı da 6. golümüzü atmak istiyorum. Bir de bazı videolarda böyle böyle değişik bir sesler çıkmış. Islık gibi, ıslak gibi işte. <laughs> Neyse artık. Böyle dit diye bir şey çıkmış. Onlar bilgisayardan çıkıyormuş arkadaşlar. O bilgisayara hamle yapınca, bastırınca biraz oluyormuş. Ben de tuşlara basmak için oraya elimi koyunca oluyor. Sonra zaten önlemimi alıp elimi çekiyorum oradan. O an. Öyle şimdi maça geçtim. Hüseyin gol atamadım. Şimdi Beyaguri verdi. SA herhalde Semih ya da Serdar Aziz. Evet, şimdi Semih. Şimdi gönderdi. Selçuk. Ay. Aklımda taklı kalmış. Hüseyin. Evet. Snyder diyecektim. <laughs> Allah Allah. Aklımda kalmış arkadaşlar. Şimdi Beyaguri verdi. Şimdi çekemedim topu. Beyaguri. Şimdi biz tekrardan aldık topu. Top bende, bir çalım attım. Geçtim oradan. Klavyede ses geliyor ise özür dilerim arkadaşlar.
Artık FIFA'da çekebiliyoruz arkadaşlar. Antrenör kariyerine başlayacağım. Yeni bir antrenör kariyerine başlayacağım arkadaşlar. Liverpool'la başlamıştık. Önceki FIFA antrenör olmamıştı. Onu bir söyleyeyim sizlere. Liverpool'la antrenör kariyerine başlamıştık arkadaşlar. Manchester United'la maçımız falan vardı. Öyle geçti. Yusuf'la da kapışmamızı izlemediyseniz bakarsınız bu videodan sonra. Şimdi Dempsey. Şimdi bana gelsinler. Hüseyin alamadı. Siyah, siyah. Siyah hala siyahda geçiyor. Veya Guri Halton. Şimdi gönderdiler. Atağa çıkıyoruz. Ben kariyerde olduğum için <clears throat> benim adım yazıyor maçta. Maç ekranında. Bizim takımdakilerin adı yazmıyor. Onun için bizimkiler diyorum bildiğiniz gibi. Şimdi Hüseyin, işte bu arkadaşlar. İşte bu. Hüseyin yine atıyor golünü. Yine atıyor. Milli takımda 6. golümüzü 90'a attık arkadaşlar. Forvet 84, bayağı güçlü bir forvetleri var Türkiye. O da kullanıp duruyor zaten. Bakın arkadaşlar, bir gün ve bu. Türkiye Amerika Birleşik Devletleri'ne karşı 1-0 önde Hüseyin'in golüyle. Bir tane daha atar. Önümüzdeki maçta da atarız inşallah. Güzel overall atlayabiliriz. Jainer gönderdi. Zampa herhalde. Göremedim onu da. Ben çıkıyorum. Yeni bir atak. Şimdi bana gelmediler çünkü offside'dayım. Şimdi ataktayız arkadaşlar. Oyunda kasma var. Kasma mevcuttur. Şimdi top taşta Amerika Birleşik Devletleri kullanacak. Şimdi açtı ortalığı. Bana açmadılar. İlk yarı bitiyor arkadaşlar. Evet, 1-0 öndeyiz bizim golümüzle. İkinci yarıya geçelim hemen.
Şimdi Halton, Bradley, Siyah kapma çabalarındayım. Pintonyard gönderdi Bengura'ya. Ben aldım tekrardan. Kaybettim. Siyah, Pontanyard, Pantonyard, Jainard, Pintonyard, Pintonyard. Dempes ve Dempes. Evet. Dempes. Şimdi çektim. Verdim. Ama nereye? Çok kötü bir pas. Pintonya'dan Buzan kaleciye geçti. Şimdi siyah Bradley, Beguray, Beyguri, Beyguri, Beygur. Şimdi ben baskı yapıyorum. Ben niye buraya geldim? Ben forvetim ya. Onun artık. Şimdi ata yeniden kalkıyoruz ama çok kötü bir pas. Gorliner. Şimdi Pinton Yard. Siyah. Beyaguri. Beyaguri gönderdi. Siyah. Siyah açtı ortayı. Şimdi atağa kalkıyoruz. Tekrardan. Topu bana atmıyorlar. Evet arkadaşlar. O kadar bir gol attık. Bir gol attık yine de vermiyorlar. Zampa, Zempesi. Şimdi ben tekrardan çıkıyorum ama pas vermiyorlar. Ama ben alıyorum. Şimdi çıkıyorum. Hüseyin çek artık topu. Oha. Bir de arkadaşlar antrenör kariyerine başlamayacağız. Zaten PES 2014'te antrenör kariyeri yapıyoruz. Geliyor. FIFA 2014'te de tekrardan antrenör kariyeri açacağım. Adımız da Fatih Terim olsun. Türkiye'nin şeyi. Vazgeçilmez teknik direktörü. Şimdi orta yapmak istedim ama orta atacak kimse yoktu. Top dışarıda. Amerika'da Dempsey'e doğru. Dempsey. Ben kalenin önündeyim. Offside'dayım diye bana vermiyorlar. Ben geldim. Evet, şimdi offside'da değilim. FIFA'yı sabırsızlıkla bekleyenler için de yarın atmayı düşünüyorum. FIFA 2014'ü. İnşallah yarın gelir. Zampa. Bugün çok video attık arkadaşlar. 4 tane bu video ile birlikte olacak. Şimdi gönderdik. Gorliner, Zampa. Zampa'dan aldım. Şimdi Hüseyin. Hüseyin. Çek. Oğlum ne yapıyorsun? Of. İyi arkadaşlar, faulü kaptık.
Burada bizi ittirdi. Dengemiz 85 86 artık ne oldu kaçsa durabildik dengede. Çok kötü bir orta açtı ve korner, evet. Taş yok. Kornere çıktı. Maçta maçın 84. dakikasındayız. Şimdi Hoser. Şimdi biz aldık topu. Atağa kalkıyoruz. Ver oğlum ya. Nereye gidiyor ya? Adu. Adu geçiyor. Adu çekti verdi. Şimdi atağa tekrardan kalkamadık. Jainer. Adu. Pas isteme tuşu olsa toplar bana gelirdi. İstediğim zaman alırdım topu. Kaleciden bile alırdım yani. Kaleciden istediğimi verir. Ya maç vermiyorlar ve maç bitiyor arkadaşlar. Şimdi ikinci maçımıza geçelim. Hızlıca overall atladık mı bakalım. Maçı adamı 8.0'la ben aldım. Bakalım. Ama atlamadık arkadaşlar. Bakalım dengemiz kaç? Yükselen o. Dengemiz 85. Şut gücümüz 80 olmuş. Bitiricilik 82. Yüksekten bas 80. Top kontrolü ve hücum becerisi 82 olmuş arkadaşlar. Gol sezisi 82. Top tutma 81 olmuş. Bir de uzun top isabeti 80 olmuş. Ama overall atlamamışız. Aslında aynı kalmış yani. PES'te overall atlamak için yani overall atlamak gerekiyor. Evet, yeni takımımız Atletico Madrid'le maçımıza geçelim. Arkadaşlar bugün Yusuf geldiği için Yusuf'la videolarımız bayağı bir geldi. Gülmeme challenge'ına, sonra FIFA'ya, sonra buna da bakarsınız, bakıyorsunuz. Bir video daha attık ama hatırlayamıyorum. Aslında arkadaşlar neydi onu bilemedim gitti ya. Ha bir de adını okuyamadığım bir oyun var. Adını gerçekten şimdi size de söyleyemeyeceğim. Çünkü bilmiyorum. Adam dövme oyunu vardı ya arkadaşlar, atmıştık. Onun adını siz okursunuz artık.
Evet, şimdi top korner herhalde. Evet, ben içeriye geçeyim şöyle. Bana açmadılar. Marco Marin. Trabzonlu Marco Marin. Sevilla'daymış. Bana gel, bana gel. Bana gel. Ya bana atmamak için gidiyorlar, rakip takıma atıyorlar arkadaşlar. Marco Marin. Marin geçmedi. Şimdi çektiğim James Rodriguez almışlar Real Madrid'den. Sevilla. 2014'te James Rodriguez yok ama ben transfer etmiştim. Yani şeyden almışlar. Real Madrid'den almışlar. Şimdi Joke. Koke. Koke. Ama Joke diyelim. Koke başka, bizim takımda da Koke var. Atletico Madrid'de Koke var tabii ki de. Bana vermediler. Çektim ama. Vur! Kornere çıkmadan bizimki yetişti. Ama nereye kadar? Allah'ım yarabbim ya. Ha, iyi korner. Hızlı hareket edemiş. Rakitic vurdu. Bu arada arkadaşlar Rakitic'i de şey atarız artık. Barcelona'ya transfer ederiz ama atmadım yani. Rakitic'i transfer etmeden önce başladığımız için Rakitic şeyde değil. Barcelona'da değil. Ama FIFA 2014'te Barcelona'da arkadaşlar. Ben yani transfer yaptım Rakitic'i. FIFA geldiğinde bile değil arkadaşlar yani. FIFA ile de oynamadım. FIFA ile de oynamadım, PES'le de oynamadım. O yüzden böyle transferler FIFA'da değil falan. Öylesine yaptım Rakitic'i falan. Hiç aklıma gelmedi PES. YouTube'a video atıyorum. YouTube'dan video bakıyorum. Face'te paylaşıyorum. Face'te dolaşıyorum derken zaten şey böyle FIFA ile PES'le ilgilenme şeyim yok. Zamanım yok. Dışarıdan gelen sesleri duyuyorsanız özür dilerim. Ne oluyor ben de bilmiyorum. Ben bakayım gelin arkadaşlar. Arkadaşlar havai fişek olabilir yani. Yani havai fişek olma şansı var, ihtimali var.
Ben videoyu durdurduğumda havai fişek sesleri gitti. Yani duyamadım. Çek bir daha. Of. Arkadaşlar oyun çok ağır yapmışlar. O yüzden. Şimdi size söylediğim şeye geçelim. Yüz değiştirmeye geçelim arkadaşlar. Oyun maç bitmemiş ki. Evet, Hüseyin fail yemeleri devam ediyor. Zaten ben YouTuber'lığa başladığımdan beri fail yiyorum arkadaşlar. Yani YouTube'a video atmaya başladığımdan beri fail yiyorum. Bu arada akşam ezanı okunuyor. Konya'da, Beyşehir'de. Alberto Moreno. Şimdi çekti, gerçekten çok güzel bizim takım. Bana bıraktı. Gelişine vurduğum arkadaş. Haruş diye bir arkadaş. Haruş diye birisi kurtardı. Rakitic. Rakitic döndü. Verdi Reyes'e, gelişmedi. Şimdi Reyes, Rakitic, Reyes. Koke diyelim hadi. James Rodriguez, Alberto Moreno. Çıktı taç. Çıkmamış Marco Marin. Oyun aslında çok ağır diye çıktı diyorum. Çıkar diye. Ama işte top da ağır demek ki. Topun genelde adamların vurması için hızlı olması gerekiyor. Şimdi bu arada arkadaşlar 90 dakika oyunda kalıyoruz artık. Antrenör bizi almıyor maçtan. Daha çok fazla güveniyor herhalde. Hemen kullan Hüseyin. Şimdi Reyes baskı yaptı. Yine geçtik Reyes'ten. Ya da Sevilla takımından birisini. Daniel Carriço. Daniel Carriço, James Rodriguez, El Shaarawy, Marco Marin, Alberto Moreno, Moreno, Marco Marin, Rakitic. Şimdi evet, önüm bomboş arkadaşlar. Gole gidiyoruz. Gole gidiyoruz. Vur. Vur. Ve gol. Hüseyin yine gol atıyor. İki maç yapıyoruz. İki maçı da boş geçmiyoruz arkadaşlar. Benim gollerimle maçlar bitiyor. Ama çok tam yerinde bir pas geldi. Ben de değerlendirdim.
El Shaarawy verdi. Rakitic'e gelmeden tekrardan bana ver. Ya bana gel işte ya. Bana vermiyorlar. Bu ne ya? Topu kaybederseniz var ya. Çok kötü olur bakın. Giderim bu takımdan. Çökersiniz bak. Daniel Carriço. Marco Marin. James Rodriguez. Alberto Moreno. Moreno. Evet. Şimdi Alberto Moreno Marco Marin'e doğru kasma var. Şimdi Alberto Moreno'da James Rodriguez. James Rodriguez'e doğru. Ben baskı yapıyorum. Daniel Carriço. Marco Marin. El Shaarawy. El Shaarawy. El Shaarawy baskı yaptı ama olmadı. Şimdi faul yok mu? Evet, yok. Alberto Marino da baskı yapıyor. Maç bitti. Ben bırakıyorum arkadaşlar. Maç bitsin. Ama elim hazırda yani. Ben bekliyorum ve maç bitiyor arkadaşlar. Bakalım overall atladık mı? İki maçı da boş geçmedik. Sonra kariyer rekorumuza bakarız. Kaç gol atmışız diye. Şimdi birinciyiz arkadaşlar ligde. Overall atlamamışız. Kariyer rekorumuza bakalım arkadaşlar. Gelecek bölüm CSKA Moskova ile UEFA maçımız var. O da 2 gün sonra gelir. İlk 11'e seçildik. Şimdi oyuncu menüsünden kariyer rekoruna giriyoruz. Şimdi 1 gol oradan, 8 gol, 11 gol, sonra 12 gol, 12, 13, 14, 15, 15 gol, 16, 17, 18, 19, 20, 21, tam 21 golümüz var arkadaşlar kariyer boyunca. Şimdi bir de yüz değişimine gidelim. Nasıl bir şeymiş? Ama ben şöyle. Oyuncuyu değiştireceğim arkadaşlar. Adını değiştirmeyeceğim tabii ki de. Bakalım arkadaşlar şuradan.
Hatta dur silelim. Bakalım Hüseyin koyabiliyor muyuz? Oluyor arkadaşlar. Evet. Oluyor ama biz bunu büyük yapalım. Hüseyin. Evet. Yeni adımız oldu şimdi. İyi ki girmişiz buraya. Büyük yapı diyoruz arkadaşlar. Buraya değmeyeceğim. Şöyle geçelim. Buna da değmeyeceğim ama saça diyeceğim. Saçta bazı şeyler değiştireceğim. O zaman şöyle saç stiline girelim. Kısa değil, orta, uzun nasıl? Özel çok kötü. Orta. Kısa güzel arkadaşlar. Dalgalı mı olsun? Bu değil. Bu da kötü. O zaman dalgalı, yine dalgalı olsun. Şöyle şu kadar bakalım neler var. Size de bunu öneriyorum arkadaşlar. PES 2014 oynayan varsa. Kısa adını unuttum, dalgalı. Kısa dalgalı da benim yaptığım şeyi bulabilirsiniz. Benim saç stilim üzerinde işte burada 12. Başka güzel saç stili yok arkadaşlar. Buradan bakıyorum ama bu güzel olabilir. Böyle bakıyorum. Ya aslında çok kısa dazlak var. Arkadaşlar kısa. Artık şey yapacağım ya arkadaşlar. Değiştirmek istiyorsak şöyle dikmek gibi bir şey yok mu ya? Diksek saçını. Bu dikiyor ama nasıl yani? Çok kötü. Bu da kötü. Bir şey bulamıyorum. Dalgalı da olmasın. Permalı nasıl bir şeymiş? Fazla bir şey beklemiyorum. Evet, hiçbir şey yok. Ama dikili bir saç bulabilirsem yaparım. Olmazsa da artık normal şeyden, dalgalıdan yaparız. Evet arkadaşlar, dalgalı diyoruz ve seçiyoruz. Bu olsun. 17 artık. Vücut yapısı 1.91 mi olalım arkadaşlar?
Acaba 92 bakalım. Abartmayalım arkadaşlar. Artık biraz uzayalım yani. Kaç maç yapıyoruz? Kilo kendi kendine arttı arkadaşlar. Çünkü 1.96 olduk. Varsınlar bunlar, geçiyoruz. Aksesuarlar diyoruz. Kramponumuza bakalım. Şöyle çekelim. Bu var, bu. Şu Ronaldo'nunkine benziyor. Bunu giyelim arkadaşlar. Bileklik açık. Forma stili, gözlükler. Hayır. Sonra hareket. İşte hareket değiştirebiliriz. Gol sevincimiz süper arkadaşlar. Oyunda kasma var. Gol sevinci de bakalım bu neymiş, 86. Evet, bu olsun. 86 85 olsun. Sola yaz. Ve arkadaşlar bu videoda böyle bitsin artık. Herkes kendine iyi baksın. Görüşmek üzere. Bay bay.